Yağmur sonrası bütün tozlar gitti. Muhteşem bir renk, yeşil bir ışık çıkıyor bahçeden. Ee, tohumluklarım biraz bu durumdan e, kötü etkilendi ama birkaç güne kadar kururlar ve ben onları hasat ederim. Ee, birkaç gün önce bu tohumları toplasam daha iyi oldu. Yağmur geldi. Yaz yağmuru. Şimdi burası benim balkonumun altı, böyle çiçeklik, ıtırlarım coştu. Bunlar da e, balkondan ekmek kırıntılarını, yani sofra bezini silkelediğim zaman düşen tohumlar. Hiçbir çaba sarf etmeden buraya döküldü, kendiliğinden çıktı. Tabii bu şekilde olmaz. E, belirli mesafelerle dikilmesi gerekiyordu. E, ama o kadar dayanıklı bir bitki ki ne çapa, ne gübre, e, ne özel bir dikim mesafesi, bitkilerin arasında bir mesafe olması gerekiyor. E, topraktaki e, elementleri, bileşikleri alabilmeleri, kendilerine uygun hale getirebilmeleri için e, belirli bir mesafe olması gerekiyor. Bu mesafenin olmamasına rağmen o kadar güzel tohum verdi, o kadar güzel e, büyüdü ki bunlar maş fasulyesi, cin börülce de deniyor. Çok bilinmiyor, tarımı çok fazla yapılmıyor. Şu an hala sütlü. Çok fazla sertleşmedi, bazıları sertleşmiş mesela.
It's just. Bir tane var ha.
Bizim canlarımız büyüdükten sonra pek çok şey yaşantımızda değişti. Mesela bahçemizdeki ağaçların dikenli dallarını daha hızlı çürütmeye başladık. Çiçeklerimizi korumak için setler yaptık, teller çektik. Bazen poşetlerden korkuluklar yaptık. Masa kullanmaya başladık çünkü birçok şeyi deviriyorlar. Yine yer örtücülerimi, ajuga, korumak için böyle kaseler kullanmaya başladım. Tabii bizim e, sevdiğimiz canlar sadece kedi köpek değil, kuşları da seviyoruz. Onlar için uzaklardan gelen hediye olarak getirilen pirincin poşette kalan son tanelerini bile kullanıyoruz. Bunu poşeti ters çevirerek yapıyorum. Yine önlem almak için çiçeklerimize böyle değnekler dikiyoruz ama aklımızda kalıyor acaba onlara zarar verir mi diye. Bahçeye diktiğimiz minicik bu top kasımpataları yetiştirebilmek için kasalardan, işte onlara zarar vermeyecek aletlerden korumalıklar yapıyoruz. Kıyafetlerimizi onlar için feda ediyoruz. Yine onların barınabileceği evler yapıyoruz. Daha çok süpürge eskitiyoruz. Her eski malzeme bizim için köpek yatağı veya kedi yatağı. E tabii ki cam tabak kullanıyoruz. Onların daha sağlıklı olması için bu da daha çok önlem ve daha çok kaza demek. Bazen bu camlar kırılıyor ve ekstra bir yük doğuyor. Bisiklet kullanıyorsak bisikleti içinde ekstra önlem almak gerekiyor. Çünkü çok hızlı hareket ediyorlar. Evcil dostlarımız, onların güvenliği için bisikletlerimizi de korumamız gerekiyor. Daha çok hayatımızda hayvan e, sağlığıyla ilgili araçlar olmaya başladı. Evimiz daha dağınık, daha tozlu ama canlarımızla hayat daha güzel.